Göçün kadın sağlığına etkileri. Tıbbi yazar Nur Banu Tuna. Son yıllarda artan savaşlar, iç karışıklıklar, siyasi ve dini baskılar, ekonomik kriz gibi sebeplerden ötürü gün geçtikçe göç oranı artış göstermektedir. Güncel tahminlere göre dünya çapındaki uluslararası göçmenlerin sayısı 272 milyondur. Ülkemizde coğrafi konumu ve siyasi politikası nedeniyle dünya çapında en çok göç olan ülkeler arasında yerini almaktadır. Göç eden kadınların daha çok risk altında olduğunu biliyor muydunuz? Göçlerin sonuçları tüm bireyleri etkilerken kadın göçmenler hem kadın hem de göçmen olması nedeniyle ayrıcalıklı gruplardan biri olarak iki kat daha fazla risk altındadır. Üstelik göçmen kadınlar insan hakları ihlalleri açısından en savunmasız gruplar arasında yer almaktadır. Uluslararası ülkelerde göçmen kadınların haklarına yönelik özel politikalar bulunmamaktadır. Göç ve kadın sağlığı. Kadın sağlığı, mevcut sağlık sistemi, ekonomik faktörler, eğitim düzeyi, psikososyal faktörler, ülkenin kadına ve aileye yönelik sosyal politikaları, kadının biyofizyolojik özellikleri gibi faktörlerden etkilenir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre göçmen sağlığını belirleyen en önemli faktör yoksulluk düzeyidir. Göç edilen yerlerin gelişmişlik düzeyi ve sağlık hizmetlerinin ulaşılabilirliği, göç eden kadının mevcut sağlık durumunun iyileşmesi veya kötüleşmesi üzerine etkilidir. Dil engeli, göç edilen ülkede yeterli sağlık kuruluşu olmaması, yoksulluk, sağlık sigortası olmayışı, inanç, hijyen sorunları, kamp alanları gibi toplu yaşam, göç sırasında yaşanan travmalar ve buna bağlı ruhsal problemler, göç edilen ülkedeki kültür çatışması, göç eden bireylerin sağlığını olumsuz yönde etkiler. Ülkemizde yaşayan göçmen kadınların sıkça yaşadığı sağlık problemlerini biliyor muydunuz? Göçten olumsuz etkilenen kadınlar sağlıksız koşullar altında yaşamakta, dengesiz, düzensiz ve yetersiz beslenmektedir. Bundan dolayı birçok sağlık problemi yaşamaktadırlar. Ülkemizde yaşayan göçmen kadınların en sık yaşadığı başlıca sağlık problemleri bulaşıcı hastalıklar, vajinal enfeksiyonlar, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, fiziksel ve cinsel şiddet, aile planlamasından yararlanmama, evde yapılan doğumların sayısının çokluğu, düzensiz adet kanamaları, kendiliğinden meydana gelen düşükler ve kısa aralıklarla gerçekleşen sık gebeliklerdir.
Göçmenleri sağlık sisteminden faydalanırken ne gibi zorluklar bekler? Çoğu ülke göçmenlerin acil sağlık durumunu karşılamaktadır. Sağlık kuruluşlarında çalışan sağlık profesyonellerinin göçmen hastalara uygun olmayan davranışları, tıbbi karar, bakım ve tedaviyi olumsuz yönde etkilemektedir. Ayrıca yasal olarak çalışmayan göçmenlerin sağlık çalışanları tarafından bildirilme korkusu sağlık hizmetlerinden faydalanmalarına engel oluşturmaktadır. Dünyada giderek artan ve giderek daha büyük sorunlara yol açacağı öngörülen göçlerin sonuçları kadınlar için daha ağır olmaktadır. Göçmen kadınların sorunları hem insan hakları hem de toplumsal cinsiyet bakış açısı ile ele alınmalıdır. Göçmen kadınlar temel sağlık hizmetlerinden göç ettiği ülkenin vatandaşları gibi eşit düzeyde faydalanmalıdır. Aynı zamanda sağlık profesyonellerinin göç ve sağlık konusundaki farkındalığının arttırılması ve sağlık hizmetlerinde damgalama ve ayrımcılığın azaltılması çok önemlidir.